Bugün düğün fotoğrafçısı Arzu Dedeoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Arzu Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, sohbetimize başlamadan önce bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, on iki yıldır profesyonel olarak fotoğrafçılık yapıyorum. Onun öncesinde çeşitli alanlarda, e, ya iş hayatına çok erken atılanlardanım. E, hani böyle bir zorunluluğum yoktu ama böyle bir isteğim vardı her zaman. Daha çocukluğumdan beri hep böyle kendi paramı kazanayım, kendi hayatımı kurayım, kendi evimi açayım hayalleriyle büyüdüm. E, öncesinde izin verilmedi tabii ailem tarafından ama üniversiteyi kazanır kazanmaz da e, önce okul kaydı, sonra da iş kaydı <laughs> olarak iş hayatına atıldım. Dolayısıyla da çok çeşitli işlerde çalıştım. Ee, ama şanslıydım da e, fotoğrafçılıktan önce de hep böyle hayal ettiğim işleri yaptım. İşte şunu olmak istiyorum, şurada çalışmak istiyorum. Ya bir şekilde bunun e, bu bir yaratım gücünden geliyor ya da gerçekten çok şanslıyım. Yani onu bilmiyorum ama e, aynı şekilde fotoğrafçılık da öyle oldu. Bir anda böyle ben fotoğrafçı olmak istiyorum diyerek e, bu konuda kendimi eğitmeye başlayıp bu yolda adımlar atıp fotoğrafçı oldum.
Hı. Ee, süper. Peki bu e, heyecanlı maceranıza ilk başladığınız yer nasıl? Hikayesini biraz dinleyebilir miyiz?
Ee, şöyle, ya herkes gibi tabii çocukken vesaire görsel şeyler, e, fotoğraf makineleri, analog makineler, hani böyle bir hikaye de var.
Hı hı.
Ama asıl editörlük yaptığım dönemlerde kültür sanat editörlüğü yapmaya başladım. İşte e, o zamanlar tabii müzik festivalleri çok güzel bir şekilde ülkemizde birçok müzik festivali vardı. Onlara gidiyorduk. E, onlarla ilgili yazılar yazmam gerekiyordu.
Hı hı.
Aynı şekilde işte sinema sitesi için e, röportajlar yapıyordum. E, bu alanlarda yazıları hazırlarken fotoğrafları da kendim çekmek istedim. O dönem bir D seksen almıştım. Üzerinde de meşhur on sekiz yüz otuz beş <laughs> lensiyle birlikte. Ee, ve o D seksenle böyle bir anda o en zor şey aslında ki çok profesyonel yaptığımı da düşünmüyorum tabii şu bugünden baktığımda. Ama o dönemin şartlarıydı işte sahne fotoğrafları, işte sonra bir elli milimetre edindim, ee, işte portre fotoğrafları, röportaj yaptım şeylerle, sanatçılarla derken bir şekilde bu işin içine girdim. Yani fotoğrafçılığa ufak ufak adım attım. Sonrasında da işte dediğim gibi çok sevdim ve sadece bu işi yapmak istediğime karar verdim. İş hayatından da biraz sıkıldım başkaları için çalışıyor olmaktan. E, halbuki güzel yerlerde de çalıştım ama gene de iş, iş hayatı. Ve kendi işimi kurdum. Böyle bir macera başladı.
Tebrik ederim. Gayet güzel bir başlangıç olmuş ve kendi işinizi kurmanız mükemmel olmuş bence. Ee, peki bu geçmişiniz, daha önce çalıştığınız medya alanı fotoğrafçılığa nasıl bir katkısı oldu?
Teşekkür ederim. İşin editörlük kısmı diyorsanız e, onun şöyle bir katkısı olmuştur. Ya gerçi o benim karakterimle de alakalı. Her zaman okumayı, izlemeyi, işte bakmayı çok e, seven biriydim. Yani hani böyle beslenen biriydim. Daha çocukluğumdan beri hani e, kitaplarla, işte izlenecek filmlerle, bakılacak albümlerle hani böyle e, yetiştirdim kendimi. Dolayısıyla editör, bunun editörlüğe katkısı oldu, editörlüğün buna katkısı oldu. Hani biraz böyle aslında şey, tavuk yumurta ilişkisi gibi. Ee, bu beni besledi. Onun dışında da o dönemlerde fotoğrafçılığa merak salarak, gerçek işim olmasa bile onun yanında paralel başladığım için onun tabii ki sonrasında yaptığım fotoğrafçılığa çok katkısı oldu. Her şeyden önce şeyi fark ettim. Ben insan çekmeyi seviyorum. Ee, yani işte sanatçılarla röportaj yaparken o çekimler ya da sahnede e, olan bir müzisyeni çekmek hiç farkı yok. Yani insan ve özellikle de an, pozsuz, hani aslında akan bir şeyi çekmek, hani bunlardan çok etkilendiğimi fark ettim. E, ve tabii fotoğrafla ilgili de e, iletişim anlamında da bana çok şey öğretti. Yani mutlaka çok katkısı oldu.
Düğün fotoğrafçılığı da yapıyorsunuz ve düğün fotoğrafçılığı oldukça zor bir alan. Ee, iyi fotoğraf çekiyor olmanın yanı sıra farklı meziyetlere de sahip olmanız gerekiyor. Yani birçok konuda demin bahsettiğiniz gibi iletişim kurmak olsun, e, öncesi sonrası e, insanların o samimi e, anlarını yakalamak olsun. Bu meziyetlere sahip olmanız gerekiyor ve bu meziyetler neler, bize biraz bahsedebilir misiniz?
E, tabii yani zaten insana dair aslında içine insana katarak e, çekimler yapan fotoğrafçıların hepsinde benzer şeylerin olması gerekiyor. E, ama şimdi düğün fotoğrafçılığı birazcık daha işin e, aslında stresli ya da ne bileyim zor kısmı. Yani fotoğrafçılığın en zor alanlarından biri gerçekten de. E, çünkü e, hiçbir şekilde profesyonel olmayan, hani belki hayatında hiç profesyonel çekim yaptırmamış kişileri hem e, profesyonel bir çekim yapmaya çalışıyorsunuz, hem de çok e, onlar için çok önem verdikleri bir gün, öyle anlar, özellikle düğün günü içinde bir fotoğraf çekimi yapıyorsanız. E, dolayısıyla onları e, e, yani stresli olabiliyorlar, kaygılı olabiliyorlar. Hem çok ciddi empati kurabilen bir tarafınız olması lazım. Onların yanında hissettirmeniz lazım. Yani hem psikolojik alanda <laughs> gerçekten hani böyle biraz meziyetli olmanız gerekiyor. Hem de e, teknik olarak da, yani işin teknik kısmı da tabii çok önemli. Hem hangi ekipmanı hangi alanda kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor. İşte ekipmanınızı çok iyi tanımanız gerekiyor. E, Çok sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Çünkü dışarıda da çekim var, içeride de çekim var. Yani hani akan bir gün, doğal yaşanan bir gün. Dolayısıyla sürprizler olabiliyor. Onlar da çok ani kararlar verebilecek kadar tecrübeli de olmanız gerekiyor. Gerçekten ciddi, önemli bir iş. Bir de fotoğrafçılığın aslında birçok alanını da içinde barındırıyor düğün fotoğrafçılığı. Hem insan çekiyorsunuz, hem belgesel gibi akan bir olayı çekiyorsunuz, gece çekiyorsunuz, gündüz çekiyorsunuz, iç mekan, dış mekan, e, gerekirse doğanın içinde bir çekim yapıyorsunuz. Dolayısıyla doğayı da içine katarak, şehrin içinde, şehri de içine katarak, yani baktığınızda e, fotoğrafın çeşitli alanlarından e, besleniyor ve haberdar olmanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor.
Bu e, iyi fotoğraf, kötü fotoğraf e, olayına girecek olursak bu ikisini ayıran şey nedir?
Yani şöyle, e, iyi fotoğraf derken herkesin e, ortak paydada birleştiği bu iyi dediğiniz fotoğraftan bahsedersek, o e, fotoğraf kadrajının içine neler aldığınız, e, onu hangi anda çektiğiniz, hangi doğru anda, e, sonra işte yaratıcı bir açınız var mı o fotoğraf içinde, e, anlamında ya da biçiminde bir derinlik var mı? Hani bunları içinde barındıran fotoğraf e, çok büyük ihtimalle zaten iyi fotoğraf oluyor. E, herkes tarafından da onaylanan. Bunun dışında iyi fotoğraf ama bence bir yandan da hani olay e, sanatsal kaygılar gütmüyorsanız iyi fotoğraf aslında fotoğrafı çeken kişinin o kadrajın içine koymak istediğini koyabilip koyamamasıyla da alakalı bir şey bence. Yani hani çünkü çok çeşitli fotoğraf alanları var, teknik bilmem ne vesaire. Dolayısıyla o fotoğrafçı orada istenileni ya da kendi istediğini elde edebilmiş mi o kadrajda? Bu da bence iyi fotoğraf tanımına girebiliyor. Ee, bir de e, ama en en bence iyi fotoğrafta baktığınızda şöyle, biliyorsunuz çok şey bir çağda, hızlı bir çağda yaşıyoruz. Yani e, bir fotoğrafa bakma saniyelerimiz artık çok düştü. Eğer bir fotoğraf sizi e, özellikle dijital, dijital ortamda şöyle bir durup e, birazcık daha fazla kendine baktırıyorsa, biraz size bir hikayeden bahsediyorsa aslında belki de en iyi fotoğraf bu diyebiliriz günümüz tanımında bence.
Evet. Ee, bir de sizin böyle çok çeşitli şehirlerde, başka ülkelerde çektiğiniz fotoğraflar var. Ee, Avrupa'nın birçok yerinde ve e, Yeni Zelanda gibi ülkelere de gittiniz. Bu şehirlerin fotoğraf ruhunu etkilediğini düşünüyor musunuz?
Ya kesinlikle. Öncelikle gerçekten de şanslıyım. Yani zaten gezmeyi çok seviyorum ve bunu işimle birleştirme şansı yakalayan insanlardan biri oldum. E, kesinlikle e, özellikle şehir fotoğrafı çekiyorsanız, şehrin içinde bir fotoğraf çekiyorsanız yüzde yüz fotoğrafı etkiliyor. E, şehrin rengi, dokusu, insanı, Ya her şeyi, şeyi, planı, her şeyi o fotoğrafın içine girdiği için, o kadrajın içine girdiği için tabii ki etkiliyor. Fotoğrafı çekerken size e, tanınan alan, rahatlığınız, yani bu da çok önemli. Hani nerede çektiğiniz anlamında. E, mesela İstanbul'da ya da Türkiye'de farklı şehirlerde, İstanbul'da şehrin farklı bölgelerinde çektiğiniz fotoğraflar da bu anlamda etkileniyor. Yani hani Beyoğlu'nda farklı bir doku, işte Balat'ta farklı bir doku, tarlaya gidiyorsunuz farklı bir şey, sahil farklı bir şey. Onun için çok önemli elbette. E, bu şansı elde etmek de güzel bir şey.
Evet, İstanbul'da gerçekten doku her an her ilçede fark edebiliyor. Ee, peki fotoğraf çekmeyi hayal ettiğiniz bir şehir ya da bir, e, farklı bir yer var mı?
Ee, çok var aslında ee, ama en en çok istediğim e, İzlanda. Yani hmm. kuzey ülkelerinin rengi tonu çok güzel. Ee, onun dışında Tayland, Tayland'ın kendine çok has bir doğası var. Ve şey, e, Japonya'yı da çok merak ediyorum, yani çok istiyorum.
Evet, Uzak Doğu oldukça farklı bir alan baştan başa.
Aynen. Ama bu, bu, bu bahsettiğim yerlerin de daha çok şehirlerinde, yani belki doğasında da ama hani şehir doğa biraz karışık, hani o, o şehir, şehrin ruhunu da katan şeyler çekmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, bir de e, ada, adalarda fotoğraf e, çekmek çok keyifli. Çünkü her adanın e, yani ait olduğu ülkeden bile biraz bağımsız bir kültürü, yapısı, e, bir şekli oluyor. Yani hani bu da beni çok etkiliyor, bir rengi oluyor. Ondan dolayı dünyadaki bütün adalarda çekmek isterdim herhalde.
Sosyolojik yapısı farklı diyorsunuz.
<laughs> Biraz fazla ama aynen öyle.
<laughs> Sizin ekipmandan beklentiniz nedir? Mesela bir, e, adaya gittiğinizde ya da bir şehirde ya da bir doğada farklı yerlere gittiğinizde ekipmandan beklentiniz ne oluyor?
Yani bizim işimizde özellikle çok hızlı olmamız gereken e, ve de çok farklı şartlarda çekim yaptığımız bir iş olduğu için e, ekipman e, bir kere hızlı olmalı <laughs> ondan dolayı bizim hızımıza yetişmeli. Onun dışında e, keskinliği, I S O performansı, e, bunlar hem makinede hem kullandığınız lenste çok önemli. E, size yapabileceğinizin, yani e, yapmak istediğiniz her şeyi sunabiliyor olmalı. Sınırları o anlamda e, şey olmamalı, yani dar olmamalı, sınırları açık olmalı. E, her anlamda, yani buna diyafram aralığından, keskinliğinden, ışığından vesaire. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Bir de sağlam olması gerekiyor. Çünkü yolculuk da yapıyoruz biz. Ee, özellikle Destination Wedding Photographer diye, fotoğrafı diye bir alan var. O alanda yani hani farklı yerlerde, farklı bölgelerde Düğün yapanlara katılabiliyoruz. Hiç gitmediğimiz alanlara gidebiliyoruz. Dolayısıyla ondan dolayı da sağlamlık çok önemli. Yani her an başına her şey gelebilir.
Evet.
Bir de yedekli çalışmanız gerekiyor tabii.
Sağlamlık, hız ve her şekilde size eşlik etmesi gerekiyor. Çünkü, e, çok çeşitli alanlarla ve çok çeşitli koşullarla karşılaşabiliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yani bir su sıçraması ya da bir, e, doğada herhangi bir çamur vesaire, yani en zorlu koşullara bile dayanması gerekiyor.
Aynen öyle.
Peki o zaman ıssız bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç Nikon hangisi olurdu? Bu koşulları düşünürsek.
Şimdi e, ıssız adada ne çekeceğime de çok bağlı olarak değişir ama e, ben insan çekmeyi seven bir fotoğrafçıyım. E, dolayısıyla adada da insanları çekeceğimi <laughs> düşünerek cevap veriyorum. E, şöyle e, taşıma rahatlığı açısından ve kalite ve taşıma, hani her ikisini birleştirme açısından e, Z yediyi tercih ederdim gövde olarak. sekiz yüz elliyi normalde kullanıyorum ama e, muhtemelen Z yedi almak isterdim. Onun dışında da lens olarak e, kesinlikle otuz beş milimetre mi? E, bir dört. Bir de yani yirmi dört ile yüz beş arasında çok kalıyorum ama herhalde ada olduğu için yirmi dört milimetreyi almak isterdim. Bir tane daha hakkım olursa yüz beş alabilir miyim? <laughs>
Ee, peki size özel bir hak verelim o zaman. yüz beş milimetreyi de alın yanınıza.
Tamam, onu da alırım.
Ee, D sekiz yüz elliyi bu arada çok fazla, e, tercih eden oluyor. Ee, ama evet, yani bütün Nikon, e, ürünleri çok sağlam ve dayanıklı.
Çok güzel bir makine.
Ee, özellikle de hız konusunda çok seviliyorlar. E, fakat D sekiz yüz elli herkesin bir göz bebeği. Benim de öyle. Ee, peki bu fotoğrafların dışına çıkarsak, e, fotoğraf dışında meraklı olduğunuz alanlar, konular var mı?
Yani şöyle, yaptığınız iş, özellikle kendi işinizi yapıyorsanız çok fazla zamanınızı alıyor her şeyden önce. Bir de e, fotoğraf sadece hani çekeyim, retouch'ını yapayım vesaire değil. E, kendinizi sürekli geliştirmeniz gereken bir alan. Sürekli bakmanız, görmeniz, işte e, okumanız, işte e, hayır, okumak derken sadece teknik manada demiyorum, yani çeşitli alanlarda, işte edebiyat alanında da, işte hani e, her alanda, sosyolojik alanda da okumalar yapmanız gerekiyor düzenli.
Hı hı.
Onun dışında e, filmler, belgeseller izlemeniz gerekiyor. Fotoğraf bakmanız gerekiyor. Zaten bunlar <laughs> başlı başına bir zaman alıyor. Bunlar dışında neye merak salıyorsun diyorsanız, e, yani şu sıra video konusu çok merak ettiğim ve ilgilenmeye başladığım bir alan. O konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çeşitli eğitimler almaya çalışıyorum. E, hem montaj konusunda hem çekim konusunda.
Tamamen fotoğraf ve görsel bu kısımdan farklı olarak da ilgilendiğim e, şu sıra vegan şefliğine <laughs> ilgi duymaya başladım. Raw food, vegan şeflik, yani e, çeşitli tarifler deniyorum. İşte e, bunlarla ilgili çok fazla şey izliyor, okuyorum. Bu alanda da bir şeyler yapabilirim ileride.
Belki fotoğrafçılık alanına da yiyecek fotoğrafçılığı olarak girebilirsiniz belki de.
Yavaş yavaş ona doğru kayabilirim.
<laughs>
Belki fotoğraf değil de video, hani yemek videosu vesaire alanları da ilgimi çekiyor açıkçası.
Video da olabilir, evet. Evet.
Göreceğiz zaman içerisinde.
Bekliyoruz heyecanla. Yani bir fotoğrafçı ya da bir sanatçı hiçbir zaman durmuyor zaten. Durmaması gerekiyor, yakalaması gerekiyor.
Kesinlikle. Dünya bir akışta çünkü.
Her alanda evet bir akış, sürekli bir akış var. Bunu yakalamak çok önemli. Umarım yeni bir video alanında da içinde barındırsa bile çok da farklı bir alan oluyor video alanı.
Tabii tabii.
Umarım bu alanda da yeni çalışmalarınızı görürüz.
Umarım.
Bekliyoruz heyecanla.
Umarım. Umarım.
Ee, peki ilham aldığınız, bu fotoğrafçılık mecrası da olabilir, başka bir alan da olabilir. İlham aldığınız kişiler ya da bir kişi var mı? Ee, varsa dinlemek isteriz.
Yani çok fazla insan var. Özellikle e, yani yazar dünyasından çok insan var. Fotoğraf dünyasından çok var. Şu şu diyerek bir isim belirtmektense aslında e, birçoğu beni çok e, besledi. Özellikle e, sosyal konulara, kadın meselelerine e, kafa yoran fotoğrafçılar ve kafa yoran e, şeyler, yazarlar ya da kafa yoran e, yönetmenler benim çok ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Bu alanlardan çok besleniyorum. E, ama onun dışında işimle ilgili olarak derseniz, dünyada son dönemde özellikle Ruslar çok fazla e, geliştirdiler kendilerini düğün fotoğrafçılığı alanında, çift fotoğrafçılığı alanında. Son dönemde çok takip ettiğim yeni jenerasyon fotoğrafçılar var. E, hani e, onlardan da ilham aldığım oluyor. İşte renkleri, tonları çok güzel kullanıyorlar. Çok doğal çalışmalar yapıyorlar. Tabii bulundukları bölgelerin de bunda çok etkisi var. Nerede fotoğrafı çektiğinizde daha önce konuşmuştuk, önemli. E, o da var. Yani aslında bu beslendiğim kişiler, yüzler hep değişiyor. Hep yenileri katılıyor. Böyle de olması gerekiyor bence. E, çünkü çok sosyal varlıklarız e, ve e, etrafımızda çok akıcı bir hayat var.
Hı.
Çok akan bir hayat var ve de artık internet sayesinde çok ulaşabiliyoruz birbirimize. Dolayısıyla bunun nimetlerinden faydalanmak durumundayız. Kendimizi sürekli geliştirmek, bakmak, daha iyisine, daha kötüsüne, bütün örneklere bakmak durumundayız. Öyle yani, seviyorum. Ben de sürekli bakıyorum. <laughs>
Evet, online platformlarla birlikte her şey ayağımıza geldi ve açıldık.
Tabii tabii. Bu arada eğitimleri de durdurmuyorum.
Hı hı.
Hatta bu pandemi olmasaydı eğer, e, altı tane dünyaca ünlü Rus fotoğrafçının katıldığı e, bir seminer programına katılacaktım. Onların verdiği. İzlanda'da bir eğitim alacaktık.
Hı hı.
Oradaki doğada işte çekimler olacaktı. Ertelemek durumunda kaldık. Ama mutlaka yani her fotoğrafçıya da e, tavsiyem mutlaka bu tarz programları takip etmek, e, mutlaka geliştirmek gerekiyor kendinizi. Yani sadece internet üzerinden de değil, bakarak, izleyerek de değil.
Evet.
Birebir seminerlere de katılmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet, pandemi dönemi bizim hepimiz için çok zorlu bir süreç oldu, her sektör için.
Maalesef.
E, şimdilik online'dan devam etsek de tavsiyemiz daha sonra bu zor süreç geçtiğinde her alanda kendimizi beslememiz, böyle bu tarz etkinliklere de katılmamız.
Tabii tabii. Tabii dolaşmak çok önemli dünyayı.
Evet, gezmek, görmek, okumak, yani özetleyecek olursak düğün fotoğrafçılığı ve genel fotoğrafçılık olsun ya da tüm sanatçıların besleneceği alanlar çok geniş ve mutlaka bunlardan yararlanmamız gerekiyor.
Tabii ki.
Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok güzel bir sohbetti.
Biz size <laughs> biz size teşekkür ederiz. Biz de çok keyif aldık. Ee, çok da güzel tavsiyelerde bulundunuz. Ee, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim hepimizin.
Dileriz başka bir sohbette, başka bir programda beraber oluruz.
Umarım.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.